Herkese merhaba. Bu videomda sizlere birçok kişinin performans noktasında referans olarak kabul ettiği Antutu'nun Haziran 2020 sonuçlarını aktaracağım. Zaten kanalımda düzenli olarak Antutu'nun teste almış olduğu telefonlar içerisinde en performanslı amiral gemisi ve orta sınıf telefonları düzenli olarak video eşliğinde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bakalım Haziran ayı içerisinde Antutu tarafından teste alınan orta sınıf telefonlar içerisindeki en performanslı 10 telefon ne olmuş? Lafı fazla uzatmadan listenin 10. sırasıyla videomuza başlayalım. Listenin 10. sırasındaki model Xiaomi Mi Note 10 Lite. Telefonun Antutu skoru ise 271.855. Test programına 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla katılıyor. Mi Note 10 Lite şu anda ülkemizde de oldukça popüler bir cihaz. Birçok kişi tarafından bana sıklıkla sorulan telefonlardan birisi. Alınabilirlik noktasındaysa oldukça başarılı bir model diyebilirim. Telefonun donanım bileşenlerine baktığımızda telefon gücünü Qualcomm'un Snapdragon 730G işlemcisinden alıyor. Grafik birimi noktasındaysa Adreno 618 grafik birimi bu işlemciye eşlik ediyor. Mi Note 10 Lite'ı 6 ve 8 GB RAM seçenekleriyle tercih edebilirken dahili depolama birimlerine baktığımızda 64 ve 128 GB olmak üzere iki farklı varyasyonla geldiğini görüyoruz modelin. Batarya kapasitesi noktasında telefonda 5260 mAh'lik bir batarya bulunuyor ve bu bataryayı 30 Watt hızlı şarj destekli bir adaptörle şarj edebilmeniz mümkün. Ekranı ile devam edecek olursak telefonda yanlardan kavisli 6.47 inçlik AMOLED bir panel kullanılıyor. U tipi bir çentiğe sahip bu panel Full HD Plus çözünürlükle gelirken koruma anlamında bu ekran Corning'in Gorilla Glass 5 sürümüyle korunuyor. Tabii ki güncel konulardan birisi ekran tazeleme oranı. Mi Note 10 Lite'da 60 Hz tazeleme oranı bulunan bir ekran kullanılıyor. Buradan kamera paketiyle devam edecek olursam telefonun arkada 4 adet kamerası mevcut. Bunlardan ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise sırasıyla 8 megapiksel 120 derece fotoğraf çekmenize olanak sağlayan geniş açı kamerası, 5 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü olarak arkaya konumlandırılan kameraları bu şekilde sıralandırabiliriz. Ön kısma geldiğimiz zaman ise U tipi çentikte 16 megapiksellik selfie kamerasını görüyoruz. Mi Note 10 Lite arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken ön kısma geldiğimizde Full HD'de 30 FPS video başarısına sahip. Listenin 9. sırasında gerek tasarım gerekse malzeme kalitesi noktasında benim oldukça beğenimi kazanan bir model var. Oppo Reno2. Telefonun Antutu skoru ise 273.052. Model teste 8 GB RAM, 256 GB dahili hafızayla katılıyor ki Oppo Reno 2'nin farklı bir RAM veya dahili depolama birimi bulunmuyor. Model gücünü Snapdragon 730 işlemcisinden alıyor. Bu işlemci modele 2.2 GHz hızında bir güç sağlıyor. Grafik birimi ise Adreno 618. Grafik biriminin işlem frekans hızına baktığımızda 700 MHz'de çalıştığını görüyoruz. Batarya kapasitesi noktasında Reno 2'de 4000 mAh'lik 20 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılıyor. Tabii ki Oppo modellerinden aşina olduğumuz VOOC standardı bu modelde de yerini almış vaziyette.
Ekranı ile devam edecek olursak telefonda 6.5 inçlik bir AMOLED panel kullanılıyor. Pop-up düzeneye sahip bir selfie kamerası bulunduğundan dolayı önden tam ekran deneyimini oldukça başarılı veren modellerden birisi Reno 2. Bu ekranda Full HD Plus çözünürlüğe sahip, inç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 401 ppi. Telefonun kamera paketine geldiğimizde arkada 4 adet kamerasının bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı kamerası, 116 derecelik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 13 megapiksel optik zoom kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geçiş yaptığımız zaman ise 16 megapiksellik selfie kamerasını görmekteyiz. Reno 2 arkada 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Önde ise Full HD 30 FPS videolar çekebiliyor. Listenin 8. sırasındaki model Xiaomi Mi Note 10 Pro. Antutu skoru ise 274.995. Model test programına 8 GB RAM, 256 GB dahili hafızayla konuk oluyor. Bu modelin temel donanım bileşenlerine baktığımızda işlemcisi Snapdragon 730G, grafik birimi ise Adreno 618. Mi Note 10 Pro'yu 6 ve 8 GB RAM seçenekleriyle alabilirken dahili depolama anlamında 128 ve 256 GB olmak üzere iki farklı varyasyondan birisiyle modeli tercih edebiliyorsunuz. Batarya kapasitesine geldiğimizde modelde 5260 mAh'lik 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılıyor. Ekranı ile devam edecek olursak bu modelde de Mi Note 10 Lite modelinde kullanılan ekran panelinin birebir aynısı kullanılıyor diyebilirim. Ekran boyutu 6.47 inç AMOLED bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Piksel yoğunluk oranı 398 ppi, ekran tazeleme hızı ise 60 Hz. Kamera noktasına geçiş yaptığımızda bu model kardeşlerinden epey bir ayrışıyor. Arkada tamı tamına 5 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 108 megapiksel, diğer kameralar ise 20 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel optik zoom. Bu modelde 5x'e kadar optik zoom yakınlaştırması yapabiliyorsunuz. 12 megapiksel derinlik sensörü ve 2 megapiksel makro çekim kamerası arkaya konumlandırılan kameralar. Ön kısma geldiğimiz zaman ise U tipi çentikte 32 megapiksellik selfie kamerasını görmekteyiz. Mi Note 10 Pro arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken ön kısma geldiğimizde Full HD'de 30 FPS video başarısının bulunduğunu görüyoruz. Listenin 7. sırasında Redmi Note 9S var. Antutu skoru 277.531. Model teste 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla katılıyor. Bu modelin temel donanım bileşenleri şu şekilde. Modelin işlemcisi Snapdragon 720G. Bu işlemci modelde 2.3 GHz hızında çalışıyor. Grafik birimi ise Adreno 618. Grafik biriminin işlem frekans hızı ise 750 MHz. Modeli 4 ve 6 GB RAM seçenekleriyle alabilirken dahili depolama noktasında 64 ve 128 GB olmak üzere iki farklı varyasyonu bulunuyor. Batarya kapasitesi noktasında modelde 5020 mAh'lik 18 Watt hızlı şarj destekli bir batarya kullanılmış. Ekranıyla devam edecek olursak modelin ekranının boyutu 6.67 inç.
IPS LCD bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlüğe sahip. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 395 ppi. Ekran tazeleme oranına baktığımızda 60 Hz ekran tazeleme oranının bulunduğunu görüyoruz Redmi Note 9S'te. Ekran gövde oranı ise %84.27. Modelin kamera paketine geçiş yaptığımızda arkada 4 adet kamerası mevcut. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geldiğimiz zaman ise ortaya konumlandırılmış delik çentikte 16 megapiksel selfie kamerasını görmekteyiz. Video kayıt çözünürlüğü noktasında telefon arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken ön kısma geldiğimizde Full HD'de 30 FPS videolar çekebildiğini görüyoruz. 6. sırada Redmi Note 9 Pro var. Modelin Antutu skoru 279.110. Model testte 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla konuk olmuş. Bu model temel donanım noktasında Redmi Note 9S ile birebir aynı çözümleri kullanıyor. Aynı işlemci, aynı grafik birimi. Ekstra olarak bu modeli 8 GB'lık RAM seçeneğiyle tercih edebilirken dahili depolama noktasında her iki modelin de aynı depolama birimlerini paylaştığını görüyoruz. Batarya kapasitesi noktasında Redmi Note 9 Pro'da da 5020 mAh'lik bir batarya kullanılıyor. Lakin bu bataryayı 30 Watt'a kadar hızlı şarj destekli bir adaptörle şarj edebilmeniz mümkün. Kamera noktasında farklılıkları mevcut her iki modelinde. Redmi Note 9 Pro'da arkada ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü olarak konumlandırılıyor arka kısımda. Selfie kamerasına geldiğimizde ise bu modelde de 16 megapiksellik selfie kamerasının bulunduğunu görüyoruz. Video kayıt çözünürlüğü noktasında ise bu modelde arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken önde Full HD 30 FPS videolar çekebiliyor. Ve listeyi yaraladık. 5. sıradaki model Realme 6 Pro. Antutu skoru ise 284.126. Model testte 8 GB RAM, 128 GB dahili hafıza ile katılıyor. Realme 6 Pro'nun temel donanım bileşenleri ise şu şekilde. Modelin işlemcisi Snapdragon 720G, grafik birimi ise Adreno 618. Modeli 6 ve 8 GB RAM seçeneğiyle alabilirken dahili depolama noktasında 64 ve 128 GB depolama birimlerinden herhangi birisiyle telefonu tercih edebiliyorsunuz. Batarya kapasitesi anlamında 4300 mAh'lik 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya ile geliyor telefon ve Realme Oppo'nun bir iştirakı olmasından dolayı bu telefonun şarj standardı noktasında da VOOC standardına sahip bir model olduğunu görmekteyiz. Ekranı ile devam edecek olursak modelin ekran boyutu 6.6 inç IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlüğe sahip. En ayrıştığı noktalardan birisi ise 90 Hz tazeleme oranı Realme 6 Pro'nun.
Ekran koruma anlamında Corning'in Gorilla Glass 5 sürümüyle korunurken ekran gövde oranına baktığımızda %84.38'lik ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Modelin kamera altyapısına geldiğimiz zaman ise arkada 4, önde ise 2 adet kamerasının bulunduğunu görmekteyiz. Arkada ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 12 megapiksel optik zoom kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geldiğimiz zaman ise 8 megapiksel ekstra geniş açı kamerasını görüyoruz. Burada yardımcı kamera olarak konumlandırılmış ve 16 megapiksel selfie kamerasını görmekteyiz. Realme 6 Pro video kayıt çözünürlüğü noktasında arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken ön kısma geldiğimizde Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyor. Dördüncü sıradaki model Realme 6. Antutu skoru ise 290.397. Model testte 4 GB RAM, 128 GB dahili hafıza ile konuk oluyor. Realme 6'nın temel donanım bileşenlerine baktığımızda modele gücünü veren işlemci MediaTek üretimi Helio G90T. Bu işlemci modelde 2.05 GHz hızında çalışıyor. Grafik birimi ise Mali G76 MC4. Grafik biriminin işlem frekans hızına baktığımız zaman ise 800 MHz'de çalıştığını görüyoruz. Realme 6'yı 4, 6, 8 GB RAM seçeneklerinden birisiyle tercih edebilirken dahili depolama noktasında 64 ve 128 GB depolama birimlerinden herhangi birisiyle modeli tercih edebiliyorsunuz. Batarya kapasitesi noktasında modelde 4300 mAh 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılmış. Ekranı ile devam edecek olursak telefonun ekranının boyutu 6.6 inç. IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Realme 6 Pro modelinde olduğu gibi Realme 6'da da 90 Hz tazeleme oranı bulunuyor. Modelin kamera altyapısına baktığımızda arkada 4, önde ise bir adet kamerasının bulunduğunu görüyoruz. Arkada ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geldiğimiz zaman ise selfie kamerası noktasında 16 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip selfie kamerası kullanılmış Realme 6'da. Video kayıt çözünürlüğüne baktığımızda model arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken ön kısma geçiş yaptığımızda Full HD'de 30 FPS videolar çekebildiğini görüyoruz. Ve geldik listenin ilk 3 sırasına. 3. sıradaki model Redmi Note 8 Pro. Modelin Antutu skoru ise 292.125. Model test programına 6 GB RAM, 128 GB dahili hafıza ile konuk oluyor. Redmi Note 8 Pro'nun da temel donanım bileşenlerine baktığımızda bu modelin de işlemcisinin MediaTek Helio G90T işlemcisinin olduğunu görüyoruz. Grafik birimi noktasındaysa bu modelde de Mali'nin G76 MC4 grafik birimi kullanılıyor. Redmi Note 8 Pro 6 ve 8 GB RAM seçeneğine sahipken dahili depolama noktasında 64, 128, 256 GB olmak üzere 3 farklı depolama biriminin bulunduğunu görmekteyiz.
Batarya kapasitesine geldiğimizde bu modelde 4500 mAh 18 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılıyor. Ekranıyla devam edecek olursak modelin ekran boyutu 6.53 inç IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlüğe sahip, inç başına düşen piksel yoğunluk oranına baktığımız zaman ise 395 ppi'yi görüyoruz. Ekran tazeleme noktasında Redmi Note 8 Pro'da 60 Hz bir tazeleme oranı sunulurken ekran gövde oranına baktığımız zaman ise %84.1'lik ekran gövde oranına sahip olduğunu görmekteyiz telefonun. Kamera paketi ise şu şekilde oluşmuş. Arkada 4 adet kamerası var. Ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel 120 derece fotoğraf çekmenize olanak sağlayan geniş açı kamerası, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geldiğimiz zaman ise V tipi çentikte 20 megapiksel selfie kamerasını görmekteyiz. Redmi Note 8 Pro arkada 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Öne geldiğimiz zaman ise Full HD 30 FPS videolar çekebiliyor. Ve zirvenin ortağına geldik. İkinci sıradaki model Huawei 7i. Antutu skoru ise 308.445. Model testi 6 GB RAM, 128 GB dahili hafıza ile konuk olmuş. 7i'nin temel donanım bileşenlerine baktığımızda modelde kullanılan işlemci Huawei üretimi Kirin 810. Bu işlemci modelde 2.27 GHz hızında çalışıyor. İşlemciye eşlik eden grafik birimi ise Mali G52 MP6. Modeli 6 GB RAM, 128 GB dahili depolama birimiyle tercih edebiliyorsunuz. Batarya kapasitesi noktasında 4200 mAh'lik bir batarya ile geliyor telefon ve bu bataryayı 40 Watt hızlı şarj destekli bir adaptörle şarj edebilmeniz mümkün. Ekranına geldiğimiz zaman ekran boyutu 6.4 inç IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlük sunarken inç başına düşen piksel yoğunluk oranına baktığımızda 398 ppi'yi görüyoruz. Ekran tazeleme anlamında ise 60 Hz'lik bir tazeleme oranı var 7i'nin. Ekran gövde oranı ise %83.27. Modelin kamera paketi ise şu şekilde oluşmuş. Arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel. Diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geldiğimiz zaman ise sol üstte konumlandırılmış delik çentikte 16 megapiksellik selfie kamerasına sahip 7i. Model video kayıt çözünürlüğü noktasında arkada da önde de Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyor. Ve zirvenin sahibine geldik. Birinci sıradaki model Redmi K30 5G. Modelin Antutu skoruna baktığımız zaman ise 317.019 puanlık bir başarısının bulunduğunu görüyoruz. Model testte 6 GB RAM, 64 GB dahili hafıza ile konuk olmuş. K35G'nin temel donanım bileşenlerine baktığımızda modele gücünü veren işlemci Snapdragon 765G. Bu işlemci modelde 2.4 GHz hızında çalışıyor. İşlemciye eşlik eden grafik birimi ise Adreno 620. K35G'yi 6 ve 8 GB RAM seçenekleriyle alabilirken Dahili depolama anlamında 64, 128, 256 GB olmak üzere 3 farklı depolama biriminden herhangi birisiyle modeli tercih edebiliyorsunuz. Batarya kapasitesine geçiş yaptığımızda modelde 4500 mAh'lik 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılmış. Buradan ekranı ile devam edecek olursam modelin ekran boyutu 6.67 inç IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlükle gelirken inç başına düşen piksel yoğunluk oranı 395 ppi. K35G'nin ekran noktasındaki en büyük ayrıştığı nokta ise 120 Hz ekran tazeleme oranı. Corning'in Gorilla Glass 5 sürümüyle korunuyor K35G'nin ekranı. Ekran gövde oranı ise %84.36. Modelin kamera paketine baktığımız zaman arkada 4, önde 2 adet kamerasının bulunduğunu görmekteyiz. Arkada ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro çekim kamerası, 2 megapiksel derinlik sensörü olarak konumlandırılmış. Ön kısma geldiğimiz zaman ise 20 megapiksel selfie kamerasını görmekteyiz ve bu selfie kamerasına eşlik eden 2 megapiksel derinlik sensörünün ön kısma konumlandırıldığını görmekteyiz. Video kayıt çözünürlüğü noktasında K35G arkada 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Ön kısma geldiğimiz takdirde ise Full HD'de 30 FPS videolar çekebildiğini görüyoruz. Ve burada videomun sonuna geldik. Bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşmam için de videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanız yeterli olacaktır. Bana soru yöneltmek isterseniz de yorumlar kısmından istediğiniz soruyu bana yöneltebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.